Bugün size Balzac'ın bir sözüyle başlayacağım. Bir evliliğin geleceği ilk gecenin sabahından belli olur. Bu nedenle de aslında ilk gece gerçekten bir çift için çok önemli. Yeni evlenmeye hazırlanan çiftler evlilik öncesi o kadar yoğun bir programları vardır ki çeyiz hazırlıkları, gelinlik, düğün telaşı, düğün yerinin tutulması, gelinlik provaları, terzi, ona buna alınacak eşyalar, akrabalara alınacak dürüler derken eşyaların hazırlığı, her kafadan bir ses çıkar. Oğlanın annesi başka bir şey söyler, senin annen başka bir şey söyler. Sen yapmak istersin, öbürü yapmak istemez. Sen nikah istersin, onlar düğün ister falan falan falan. Aslında o kadar koşturmacanın içerisinde ne yazık ki atlanılan bir şey var. Burada aslında çiftin cinsel uyumu, cinsellik hakkında eğitimleri, cinsellik hakkında bilgilenmeleri ne yazık ki hep böyle hasır altı edilir. Çift hatta birbirine sormaz bile nelerden hoşlandıklarını, nelerden hoşlanmadıklarını. Adeta bu konu konuşulmaz, bir tabudur. Korkunç bir şeydir. O geceye kadar yoktur, duyulmaz, bilinmez. Çok ilginç değil mi? Aslında evliliğin temel <laughs> direklerinden biri olan cinsellik düğün öncesi hiç konuşulmuyor. Adetlerimiz arasında bir sadıçlık olayı var. Eskiden bu sadıçlık olayı ülkemizde çok iyiydi. 1950'li yıllarda o mahallede en mutlu çift, cinsel hayatı en iyi olan çift, erkeğe, aile bireyinin erkeği, işte yeni evlenecek kızı da o ailenin kadını cinsellikle ilgili bilgiler verirdi. Ama ne yazık ki sonradan bu süreç değişti. Sadıçlık kavramı neye döndü? Arkadaşlara döndü işte. Yakın çiftin arkadaşları, yeni evli bir arkadaş olabilir, liseden arkadaşı olabilir falan falan. Adeta böyle bir hani yanlarında bir gelinliği taşıyan, çiçeğini taşıyan, işte toplanan altınları taşıyan biri haline geldi. Aslında sadıçlık eskiden çok iyi bir kavramdı. Kadınla erkek aslında ilk gece düğüne hazırlanırken en uygun olmayan gece cinsel hayata başlıyorlar. Evet, cinsel özgürlüklerine kavuşuyorlar evlenerek ama en uygun olmayan gecede. Kafasındaki saçımı toplasın, üstündeki gelinliğimi çıkarsın. Kendini kafasında zaten 1000 tane korku, eşinde 1000 tane korku. O gece ne yazık ki çoğunlukla hüsranla sonuçlanıyor. Hüsrana ulaşmamak için ne yapmanız lazım? Şimdi aşkla başlıyorsunuz, sevgiyle, güvenle ve bunlar evliliğin temel direkleri. Diğer direk ne? Şehvet, cinsel yaşam. Bununla ilgili olarak adeta bir gemi yolculuğunuza çıktığını düşünün. Yani bir eşinizle evleniyorsunuz, bir gemiye yolculuğuna çıkıyorsunuz ve ikiniz de geminin kaptanısınız. Bir deniz fenerine ihtiyacınız var.
Yoksa kayalara çarpıp o geminiz parçalanacak, belki de evliliğiniz mutsuzlukla, hüsranla sonuçlanacak. O deniz feneri ne biliyor musunuz? O deniz feneri cinsellik alanında çalışan bir psikolog, bir hekim. İşte o zaman gidip de bu hekimden destek aldığınızda ne o korku kaygıları yaşayacaksınız, ne cinsel inançlar, cinsel mitler, ne de cinsel hurafelerle dolu bir evliliğe başlayacaksınız. Cinsel hurafeler ne yazık ki birçok evliliğin bitmesine neden oluyor. Çünkü kadın şöyle diyor, erkek her zaman hazırdır. Ama halbuki karşısında titreyen, belki de daha önce hiç cinsel deneyimi olmamış bir delikanlı var. Adam zaten düşünüyor ki acaba kanatabilecek miyim, kaldırabilecek miyim, tutabilecek miyim, ne kadar tutacağım? Karşısındaki kız da onun penisini inik gördüğünde, aa beni sevmiyor mu, beni istemiyor mu? Ve bunu da dile getiremiyorlar ne yazık ki, karşılıklı böyle bir konuşamıyorlar bile. Aslında çiftler bir cinsel danışmana gitseler veya bir cinsel danışmana gitmediler, bir kitap okusalar, bir yayın okusalar, artık bununla ilgili çok sayıda kaynak var. Özellikle Pusula Yayın Evi, Ciset Yayın Evi'nin, bizim derneğin. Bununla ilgili kitapları okudukları zaman kafalarındaki soru işaretlerinin birçoğu çözülüyor. Fakat bunu konuşmazlarsa, yani cinsellikten neler bekliyorlar? Birbirlerinden beklentilerini gerçekçi olarak dile getirmediklerinde işte o zaman birbiri ardına başlayan bir süreç başlıyor. Yakın zamanda bir çiftim vardı. Bu çift çok uzun yıllardır evli olan bir çift. 15-16 yıllık. Çok çok nadir görülen bir şeyle karşılaştık çiftte. Problemleri şu, erkekte cinsel isteksizlik var. Genellikle cinsel isteksizlik kadınların hastalığıdır. Erkeklerde çok nadir görülür. Ama kadın ağlayarak geldi yanıma. Beni sevmiyor, beni istemiyor, beni eskisi gibi arzulamıyor. Ama birini benimle aldatmadığından eminim eşimin diye. Peki eşiyle konuştuğumuzda ne gördük? Çünkü adam bunu bir zorunluluk olarak yıllarca yapmış. Karımı orgazm etmek zorundayım. Yani kimse kimsenin orgazmından sorumlu değil. Kadın orgazmını adamın sırtına yüklemiş. Ama bu da onun farkında değil. Çünkü bu yanlış bir cinsel inanç. Onun sırtına yüklemiş. Adam da artık bir süre sonra ne oluyor? Kendinden vazgeçiyor. Hep onu, hep onu, hep onu. Ve bir süre sonra da tahterevalli etkisi gösterir cinsel istek çiftler arasında. Eğer çiftlerden bir tanesi çok istekli olursa diğer çift isteği azalmaya başlıyor. Onun için de onu dengeye getirebilmek için biz isteyen tarafı biraz baskılamak, istemeyen tarafı da biraz arttırmak zorundayız. Temelinde, dinamiğinde bir cinsel inanç daha çıktı, cinsel hurafe daha çıktı.
Bu kızımız batıda yetişmiş bir kızımız, aydın bir ailenin kızı. Cinselliği daha önceden deneyimlemiş eşiyle beraber çok keyifli yaşamış. Ama eşinden artık o partnerinden sevgiyi görmeyince, daha doğrusu partnerinin ona cinsel ilgisinin azaldığını fark ettikçe sevilmediğini, istenmediğini düşünmeye başlamış. Aslında sebep şu ki bu kızın şöyle bir yanlış cinsel inancı vardı. Erkekler cinselliğe her zaman hazırdır. Yahu biz erkekleri belinde tabancasıyla dolaşan sürekli bir <laughs> şey olarak düşünüyoruz ama onlar da insan. Canı istemeyebilir, yorgun olabilir, keyifsiz olabilir, hasta olabilir gibi gibi. Şimdi kızda bu inanç var. Her zaman ister, her zaman ister. Karşı tarafta şu inanç var. Ben onu orgazm etmek zorundayım, ben onu orgazm... Ne oluyor? Neredeyse çiftin ayrılışına kadar gidiyordu. Ve sonuç itibariyle şu an çok mutlular, sorunlar çözüldü. Şimdi bu örneği neden verdim? Cinsel inançlar evlilik için ve çiftler için çok önemli. Yanlış cinsel inançlar ne yazık ki evliliklerin bitmesine, geminin yara alıp batmasına neden oluyor. Arkanızda rehberiniz olsun, bir psikologla beraber yola çıkıp bir cinsel danışmanlık alarak evlenmeniz sizin için çok daha keyifli olacaktır. Aşk kolay bulunmuyor. Sevgi kolay olmuyor. Birine güvenmek hele hiç şu günümüz dünyasında hiç kolay değil. O halde aşık olduğumuz, sevdiğimiz, güvendiğimiz insanları neden üzelim? Neden kendimizi üzelim? Bu korkularla, hasır altı ettiğimiz şeylerle yüzleşmek gerektiğini düşünüyorum. O nedenle de cinsellik hayatımızın tam merkezinde ve bununla ilgili öğrenmeye ihtiyacımız var. Siz de bu şekilde açık olun, kanallarınızı açık edin ve her şeyi öğrenin doğru kaynaktan, doğru bilimsel veriler ışığında. Efendim bugünkü sohbetimiz de burada bitti. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı, yorumlara merak ettiğiniz şeyleri sormayı ve beğenmeyi, arkadaşlarınıza göndermeyi de unutmayın. Görüşmek dileğiyle.